Günaydın. <laughs> Sesimin kusuruna bakmayın. Saat şu an kaç? dokuz on sekiz. Sekiz buçukta uyandım. Biraz hazırlandım, şey yaptım. Bugün güzel bir gün. Ee, dün biraz çektim ama onları kullanır mıyım bilmiyorum. Çünkü birazcık özel bir görüntüler. <coughs> Ay burnum da tıkalı. Çok güzel. İnşallah günü salim bitiririz. Neyse, bugün liseden iki arkadaşım, yakın arkadaşım. Onlar nişanlanacaklar. O yüzden çok heyecanlıyız. Şimdi çok koşuşturma var aslında. Saat bir, bir buçuk gibi kuaföre gelinin yanına gitmem lazım. Ama ondan önce on ikide dişçi randevum var. on ikiden önce saat birde damat beyle çikolata paketlemeye buluşacağız. Ondan önce de bir tane siparişim var. Onu teslim etmem lazım. Yani böyle her şey çok karışık aslında. O yüzden şimdi hemen bir şeyler yiyip e, o cheesecake'in son süslemelerini yapıp şey yapmam lazım. Çıkmam lazım. Ama çok uykum var yani çünkü yetmedi bana. Dün biraz geç uyudum çünkü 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 <laughs> dün iş çok yoğundu. İşten çıktıktan sonra işte evlilik teklifi oldu, ona gittik. Ondan sonra geldim işte cheesecake yap falan filan, saat on iki falan uyuduğumda. O yüzden yetmedi bana aldığım uyku. Ben şu an çok büyük saçmalıyorum.
A few moments later.
Çok kötü. Neyse. Gene dedim. Şimdi hazırlandım. Saat şu an on buçuğa geliyor. Hemen gideceğim. Teslimatımı yapacağım. Oradan da çikolata paketlemeye. Sonra diş. Bla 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 bir sürü şey gidiyor böyle. Ay çok heyecanlıyım ben. Ben bu kadar heyecanlıysam gelin damat nasıldır bilemiyorum. Çiçeklerimizi de aldık. Tepsi gö.
Evet, tepsimiz, gümüş tepsimiz. Şöyle.
Evet. Ne güzel çıkıyorsun.
Bence şık gayet.
Evet, çok güzel. Şimdi onu ben çok güzel bir şekilde süsleyeceğim. Ayarlayacağım. Çok güzel olacak. Çikolatalarımız böyle pembe pembe. Badem şekerlerimiz de olacak. Ee Batu, heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım ama şu an sakin kalmaya çalışıyorum. İyiyim, iyi olacak. Çok güzel olacak her şey.
Evet.
Bunlar da yapıversin bir şey ya, Allah Allah.
Ne?
Yapıversinler yani, götür getirsinler. Ne olacak? Bunu babam şimdi şey yapıyordu, sandalyeleri aşağı indirmiş.
Hı.
Ee, bizim aşağı katımızda şey var ya, şirket.
Hı hı.
Oradan istedik. Onlar da sağ olsunlar verdiler.
İki tane yetti ya. Keşke şeye de bir tane daha koysaydık.
Şey mi?
Hı.
Yok be, yeter ki.
Evet.
Bu çikolatam hazır.
Çikolatamız da hazır.
Çiçeğim de hazır.
Oh.
Ben de hazırım. Yani hazır değilim ama.
Biz de şimdi birazdan hazırlanmaya başlayacağız. Sonra fotoğrafçekimi, sonra isteme, sonra eğlence falan derken hızlı bir şekilde geçecek her şey.
Evet.
Evet, şimdi <laughs> evet, söyle abone olsunlar bana.
Takip takıl. Abone olun, yorum yapın, beğenin, etkileşimi artırın.
<laughs> Daha çok nişan görelim.
Zaten bu vlog bayağı bir etkileşim arttıracağı için.
Tabii ki çok güzel bir şeyin, ne denir ona, ilişkinin son adımları artık. Konuşamadım.
Evet.
Selam.
<laughs> Aynı giymişiz, evet.
Ay ikimiz de siyah giymişiz kız. <laughs>
Şimdi kuaföre geldik. Ben de şimdiden bir tık konuşamıyorum çünkü iğne vuruldu.
Ben konuşayım.
<laughs> Aynen, sen konuş. Gelin hanıma veriyorum.
Selam. Tam görünüyor mu? Evet, şu an e, kuafördeyiz, bekliyoruz. Az sonra alacaklar bizi. Saçımızı, makyajımızı yapacağız. Sonra dış çekime gideceğiz.
Evet. Ben bu koşturmanın arasına tekrar bir dişçiye gidip geleceğim.
<laughs> Ben o sırada tamam olurum herhalde. <laughs>
<laughs> Sonra da ben geleceğim. Ben sana saçımı yapacağım, makyajımı gelin hanım yapacağım.
İnşallah. <laughs>
Göz makyajımı yapsan yeter yani.
Tamam.
Cilt yaparım.
Yapacağız, halledeceğiz.
Aynen, hazırlanacağız. Sonra çekim, nişan, eğlence bitti. Sabahtan beri bu üç cümleyi kuruyorum ama yapacak bir şey yok.
Sonra... <laughs> Evet, dış çekimde görüşürüz.
Günün özeti bu. Evet hadi. Seni hazırlarken de çekeriz.
Tamam. Teşekkür ederim.
Evet, video çekiyorum. Hazırlandık. Geldik fotoğraf çekimi.
Şimdi dış çekimdeyiz.
Fotoğraf çekimine. Çok güzel fotoğraflar çekiliyorlar. Evet. Birazdan boydan göstereceğim.
Bir de ben şöyle geri açılayım. Heh, tamam, göstereceğiz.
Boydan göstereceğim şimdi size. Hem bekleyin. Gelin ve damadımız. Çok tatlılar. <laughs> Hem kız tarafı hem oğlan tarafı olduğum için kendime böyle şeyler aldım. Birazdan bunlarla fotoğraf çekeceğiz. Çok tatlı. Sen ne yapıyorsun burada? Aa, gel gel gel.
Olur mu öyle şey Faruk?
<laughs> Ben Güler.
Hem Nedime hem Sadıç.
Evet, ben burada burada. Video çekiyorum.
Gel kanka gel, senin düğününmüş gibi utanma.
Video mu çek?
Evet.
E niye yediriyorsun bizi on saat?
E sen girdin, ben sana girdim.
Fotoğraf gibi.
Çok terledim.
<laughs> Rana'ya indirdim kamerayı. Beni konuşturma burada.
Bana indirdi işte.
YouTube vlogu bu. YouTube vlogu bak, beni konuşma.
Tam bizi de at işte.
Anlayın.
Çok orijinal.
Evet, evet çok sıcak.
Çok sıcak. Çok sıcak. Neyse bitmek üzere.
Ama her şey güzel devam ediyor. Evet.
Evet, dış çekimimizi bitirdik. Şimdi İroş bizi bize götürüyor.
Evime götürüyorum.
<laughs>
Şimdi de kızı vereceğiz mi vermeyeceğiz mi? Hadi bakalım.
Makas kesecek mi kesmeyecek mi?
Yani çok kesmez.
<laughs>
Ama bir yerde keser ama.
Artık o yer onlara bağlı.
<laughs> Hangi noktada keser bilemem. Ay ay abi. Dört yıl havasında evlenilmez yazın. Bakın kuaförden çıktık. Bende saç kalmadı. Rana'da saç kalmadı.
Hep söndü. Neyse, bizim kendi ışıltımız yeter.
<laughs> Evet. Aura meselesi var.
Aura meselesi bu şekerim.
Bir için bekle, bekle. Tamam. Tamam. Dök şimdi. Hepsini dökme. Fotoğrafa kesme ama.
Bana doğru. Biraz
Yani çok kesmez gibi ama. <laughs> Tamam kestim. <laughs>
Damat kesin ya da keseriz.
Ama damadın elini cebine attıysa o cepten. <laughs>
Garanti alalım. Evet.
Çıkası.
Ne olur ne olmaz.
Sadıçlardan yok mu ya?
Benim cüzdan arabada kaldı.
Has yerinde.
Benimki de düştü herhalde.
Kesmeden önce bana doğru bakabilir misin?
Makas gerçek.
Tamamdır.
Gündüzkinden daha iyiyiz şu an.
Evet şu an var aşırı iyiyiz. Saçımı da o kadar yaptırdım ama şu an tam yapmak istediğim saç oldu.
Ensem de yapıştı. İkimizin de yapıştı.
Nasıl ilgilendi?
Ama yine de iyiyiz.
Kuaförünüz güzel ilgilendi mi?
<laughs> İlgilendi.
Evet güzeldi.
Memnun kaldınız mı?
Evet, güzellerdi ya şeylerdi.
Kaldı. Güzel yaptılar.
İşlerini iyi yaptılar.
Evet. <laughs>
Oha gerçekten çok güzel. Başı güzel bir...
Bir kez daha. Kapanışta.
Hmm. Şarjım bitiyor. Neyse kapanışı biz ikimiz yapalım. Batuhan, Batuhan katılır sonra.
Evet, tamam. Bir nişan gününden
Evet.
Batuhan.
herkese hoşça kalın.
Nişanladık onları.
<laughs> Güzelce nişanımızı yaptık. Sözümüzü kestik.
Evet.
Ve kurtlarımızı döktük.
Bir yere gitmiş o ara.
Artık veda vakti.
Evet. Başka videolarda o zaman görüşürüz. Görürsünüz bundan sonra. Bundan sonraki aşama artık nikah. Nikahtan sonra <laughs> düğün.
Bye. İnşallah. <laughs>
Öyle. E o zaman bana ne olsunlar?
Ee, hayırlı olsunlar.
Ne yapıyormuş?
<laughs> Sana kısmet olsun artık.
<laughs> Abone olsunlar ya.
<laughs> Darısı senin.
O kadarına gerek yok.
Tamam. İ- İremcim Keskin'e abone olun lütfen. Lütfen.
Evet hadi. Başka videolarda görüşmek üzere.